Bu ne oğlum? Zaten bunların taban puanları yüz seksen üç, yüz seksen altı mı? Öyle bir şeydi. Dur bir dakika, dur dur. Bu nasıl bir şeymiş oğlum? Nasıl yüz yetmiş sekiz, yüz doksan beş? Bak şuna bak mesela. yüz elli yedi bak, yüz kırk, yüz elli yedi gördün mü? Şuna bak. yüz yetmiş sekiz, yüz doksan beş. Dur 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 dur, onu kaçırmayalım, kaçırmayalım. Elmas çıkma ihtimali çok yüksek. Abi üç yüz metreye çektim. Sakin kal. Oy, sağlam bir şey. Sakin kal. Tamam, bu güzel bence. Bence güzel. Açı maçı gayet güzel bence. Hadi oğlum güzel yemiş ol. Hadi onu ciğerden yemiş ol. Yes, ciğerden yedi. Bir şey diyeyim mi? Aşırı sağlam bir hayvan. Bak o kadar söylüyorum. Hadi. Hadi kankam. Zaten orada bir kafayı yedin sen bak. Düşüyor. Düşüyor arkadaşlar. Ve G G. Ulan bir elmas çıkmaz mısın be? Geliyorum. Geliyorum. Bir reload atalım. Çok güzel abi. Bir anda önümde belirdi. Ve hiç beklemiyordum böyle bu seviyede bir bizon. Bak bu ne? Bunlar da hep bizon izi değil mi? Aynen, bunlar da bizon izi. Bu arada bu, bu bulunduğum bölgede kurtlar da oluyor arkadaşlar. Yukon Valley haritası. Şu anda oynadığım harita. Kurtların, bizonların ve ayıların bolca bulunduğu bir harita. Şu aşağı taraflarda kurt oluyordu. Aslında ben kurt için buraya geliyordum da. Bak burada muslarımız kaçıyor, görüyor musun? Ama işe yarar bir şey yok. Bizim için şu anda önemli olan ve heyecanlı olan kısım aha da bu bizon. Sen otur bakayım oğlum buraya. Sana bir bakalım mı? Boynuzları hiç fena değil. Hiç fena değil boynuzları. Evet. Açıyorum. Geliyor. Ne oluyor lan? Şşş. Sakin olun ha. Şş, bana bak. Bir yanlış olmasın. Vallahi aklınızı alırım ha. Açtım. Altın. Ya bak bir şey söyleyeceğim. Elmas puanına bakar mısın? Abi yüz seksen üç nokta elli ile elmas oluyor. yüz seksen bir çıkıyor hayvan ya. Ya yüz yetmiş sekiz, yüz doksan beş yazıyor. Ne olur bir yüz seksen üç olsan. Elması ucu ucuna kaçırdım ama güzel hayvan. Karaciğer ve mideden yemiş. Akciğere, akciğere vuramamışız biraz daha. Şöyle şuralara ateş etmemiz gerekiyormuş. Güzel hayvan. Ah lan, ucundan kaçırdık elması. Bir ton. Aldım. Devam edelim arkadaşlar. Devam. Dur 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 dur. Sol taraftan kurtlar geliyor. Çok zor. otuz beş otuz yedi. Bak bu da altın. Bak bu da altın. Gelsin. Gelsin. Elleme shimmer. Elleme shimmer. Gelsin. Gel. Altın seviye bir kurt bak. Saldıracaksın mı abine? Abine saldıracaksın. Kalp değilmiş. Hayır lan, tamam oğlum. Ölmen lazım lan. Tamam gidiyor. Yo, gitmiyor mu? Ne, hiçbir şey vuramadık mı?
Kes lan. Bu sefer kalp. Az önce nasıl hiçbir yere değmedi ya o? Bu hayati organ da. Az önceki nasıl kalp olmadı onu anlamadım. Gitti oradan bir şeyler koştu aşağıya doğru ama ne koştu bilmiyorum. Şuna bir reload edeyim. Ne oldu oğlum? Kurt avladık, ne bakıyorsun? Az önce hırlıyordun, kaçıyordun. Yat bakayım oraya. Hayati organ arkadaşlar. Yine otuz beş otuz yedi seviyeydi ikisi. Yani seviyesi çok güzel. Ee, yanlış yere gitmediyse altın çıkar. Bir bakalım mı? Yes. Yes. Evet, a, a, şey kalbi gitmemiş bu arada. Sadece etten vurulmuş. E bir dakika, bu hayati organ demiyor mu? Bu hayati organ ama. Bilmiyorum. Et sağ akciğer diyor. Hani oğlum? Enteresan bir atış yaptık arkadaşlar. otuz altı nokta altmış dört puanmış. Altına böyle minik yani ucundan yakalamış altını. Biz onu avladık, başka yere giderken önümüze bu çıktı. Gri renkte erkek bir kurt. Aldım. Enteresan başladı bugün. Enteresan, devam ediyoruz. Şimdi Yukon Valley'den Sundarpatan haritasına geçtim ve bulunduğum bu gölün etrafında Vilyakların, aynen de buradalar, Vilyakların su içme mekanı olarak gösteriyor. Burada bir tane çok zor gördük. Şuna bir bakalım. Küçük. Çok zor iki yüz kırk bir, çok zor iki yüz kırk sekiz diyor. Bu arkadaşım ne? Çok zor iki yüz kırk dokuz. Sırayla çıkıyorlar resmen. Birer kademe birer kademe artmışlar. Şimdi o iki yüz kırk dokuz olanı avlayabiliriz. Ama şöyle yan taraflarda da oluyor bazen. Bunların sürüleri kalabalık oluyor. Yan taraftakini de vurabiliriz. Şu anda dikkatliler. Biz vurursak şunu vuracağız arkadaşlar. iki yüz otuz bir iki yüz kırk dokuz arası. Ne oluyor lan? Fox. Tibetan Fox var orada bir tane. Tilki var arkadaşlar. Ama biz buradaki Vilyak'ı avlamak istiyoruz dediğim gibi. Ne oldu? Uyarı. Tamam. Tamam abi, uyarıysa gelmiyorum. Ne gelmeyeceğim lan, geliyorum. Bir dakika. Ee, hangisiydi iki yüz kırk dokuz olan? Şu iki yüz kırk bir. Tamam, uyarı atıyorsun. Şu iki yüz kırk dokuz. iki yüz yirmi metrede. üç yüze çektim abicim silahımı. Tam da ciğerini gösterirken bence hiç beklemeyelim. Poz da vermişken adeta vurmamız için sol ciğerine, hatta belki sağ ciğerine bile gitmiş olabilir o mermi. Direkt düşecek zaten bu oralarda bir yerde. Diğer arkadaşlardan bana saldıran da olabilir. Bu düştü. Okey. O düştü. Sağ taraftan gölün etrafını dolanıp bana saldırıyorlar bazen. Burada daha önce avlanmıştım. Bakalım öyle bir şey başımıza gelecek mi? Ama bu defa kaçtılar sanırım ya. Diğerleri. Aynen bak kaçıyorlar. Okey. Bu altın seviye bir WİLD YAK olması lazım. O tarafa doğru bir hızlıca gidelim bakalım.
Altını alabilmiş miyiz bu arkadaştan? Güzel atıştı. Hem sol ciğeri hem sağ ciğeri gitti. Bak burası da aynı zamanda yemek yeme bölgeleriymiş de. Hem su içiyorlarmış, yemek, yemek yiyorlarmış. Şu mu benimki? Yok, o taş. Oraya bir gidelim bakalım. Evet, bu taraflarda bir yerde düşmüştü. Şu ayak izlerine baksana abi. Bin tane ayak izi var. Yukarıdan bir tavşan uyarı atıyor bize. Bu arada köpeğin de takipçilik seviyesi arttı. Şimdi Shimmer bir bulsun. Evet, burada hayati organ. Aynen öyle. Hayati organ vuruşu. Oralara bir yere düşmüştü. Tamam, gördüm. Gördüm oğlum. Aferin oğlum. Aferin evlat. Burası yukarıya doğru çıkıyor mu lan bu yol? Bak şurada da bir göl varmış ha. Oraya da bakabiliriz. Neyse dur bakayım. Teşekkürler Shimmer. Gel oğlum. Al sana bir tane kraker. Bunu hak ettin yavrum benim. Hadi bakayım. Burada otur. Bağırmadan bizi bekle. Biz Wild Yak'a bakacağız, tamam mı? Şöyle. Yat buraya. Evet. Bir bakalım mı boynuzlarına? Baksana. Tam bir boğa. Şahane görünüyor. Hazırsanız açıyorum efendim. Altın çıkmasını düşünüyorum. Açtım. Yes. iki yüz kırk dört puanla altın olmuş. iki yüz yetmiş üçmüş bunların elmas puanı. Daha elmas olması için çok var bu arkadaşa. Koyu kahverengi kürk tipine sahip. Neredeyse siyaha yakın, bakın görüyor musunuz? Bir tondan fazla kilosu var. Oo, sol akciğer, mide ve karaciğer gitmiş arkadaşlar. Üç organ birden gittiği için çok da fazla yukarıya doğru kaçamadan direkt bayıldı bu arkadaş. Evet. Güzel boynuzlar var. Okey. Pekala, bunu da alalım hanımlar beyler. Şöyle Sundar Patan'da yolumuza devam edelim. Şimdi aşağı tarafa saat sekiz ve on iki arasında Nilgailer geliyor arkadaşlar su içmeye. Bizim derdimiz ise e, su içmeye çalışan Nilgaileri avlamaya çalışan <laughs> kaplanı görmeye çalışmak. Tabi varsa. Burada bir yerde onlara pusu kurmuş olabilir. Bakın Nilgailer orada kaçıyorlar ama benden kaçıyorlar şu anda. Bir kaplan olduğunu sanmıyorum orada. Oo, ne kadar fazlalar lan. doksan bir puan var. yetmiş dokuz var. doksan üç var. Şu ne? doksan bir. seksen beş doksan üç var. seksen bir seksen dokuz var. Şu hiç fena değil gibi. Bak şu seksen beş doksan üç olan. Şöyle bir ona kalp atışı deneyeceğim de sen önüne geçiyorsun ya. Sen bir önünden çıksana. yüz elli metreye çektim silahı. Bu değil abicim. Diğerine kalp deneyeceğiz. Bu değil. yetmiş bir yetmiş dokuz diyor bak. Sen bir çekil. Sen bir çekil, ben diğerini alacağım. Hadi. Açıl oradan. Bu neydi abicim? seksen bir seksen dokuz. Ama çıkmazsan olmaz ki. Heh. Heh. Çok güzel bak. Şimdi şuna bir kalp deneyelim arkadaşlar. seksen beş doksan üç. Bekle, geliyor.
Direkt kalp olabilir ha. A, a, no, o ne oldu oğlum lan? Ayağım ayağa takıldı, bir şey oldu. Kalp değil de üç dört organ birden gitti ama. Kalp değil ama üç dört organ birden gitti arkadaşlar. Direkt taklaya geldi, gördün mü? Bir dakika. Nilgai. Çok güzel hayvandır. Bir gidip bakalım yanına, altın çıkacağını düşünüyorum. Puanı çünkü yeterliydi altın için. Rengi de güzel. Tatlı bir rengi var. Baksana şu ayak izlerine. Vay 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 vay. Milyon tane Nilgai gezmiş buradan. Sürü kardeşim. Sürü. Boynuzları küçük oluyor bunların arkadaşlar. Bu kadar büyüyor. Daha fazla büyümüyor. Şimdi gidince göstereceğim. Rengi de tatlıydı. Güzel bir Nilgai. Evet, bizim atışımız buradaydı. Bir hayati organ vuruşu. Bu ciğerden gitti arkadaşlar ya. Hatta mideye kadar gitmiş olabilir yani o mermi. Evet. Nilgai beyefendi. Boynuzları bu kadar arkadaşlar bunların. Daha fazla uzamıyor. Kürkü mürkü çok tatlı görünüyor ama pürüzsüz harika bir kürkü var. Açalım bakalım altın seviye bir Nilgai sevgili arkadaşlar. Mavi de zaten bunlar da yaygın bir kürk tipi. iki yüz elli yedi kilogramlık erkekmiş. doksan dört puanla elmas oluyormuş. Bu arkadaşın puanı doksan. Çok çok sağlam puanı var arkadaşlar. Öyle hani boş bir hayvan değil. Çok sağlam hayvan. dört puan kalmış elmas olmasına. Attığımız mermiye de bir bakalım. Hanımlar beyler. Evet. Direkt kalp. Ama bir şey diyeceğim. Kalp vurduk da yani bu nasıl o kadar koşabildi? Ben onu anlamadım. Kalp ama bak direkt kalp ha, tertemiz. Ama şey, niye öyle o kadar koşabildi o? Bilmiyorum, direkt olduğu yere çökmesi lazımdı bunun da. Pekala. Kalpten güzel bir Nilgai'yi elmasa çok yakın. Evet, burası da artık bu bölümün sonu olsun sevgili arkadaşlar. Bir bizon avladık. Elmasa çok yakındı. Bir Nilgai'yi avladık. Elmasa çok yakındı. Bir çok zor seviye kurt var. Ee, bir de çok zor seviye Wild yakımız var hanımlar beyler. Dört hayvan birden avlamış olduk. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yeni Call of the Wild videolarında görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Birer beğeni atarsınız gitmeden herhalde.